Hayallerinin peşinde koşan insanlar vardır. Bütün olmazlarına rağmen hayatın her engeli tek tek aşarak hayallerini gerçekleştiren insanlar. Barış Telli, tek ayağının üzerinde mücadele eden bir hayal savaşçısı.
İsmim Barış Telli, 1989 Kırıkkale doğumluyum. Hayata engelli olarak başladım diyebilirim. 4 yaşında trafik kazası sonucu sağ ayağımı kaybettim diz üstünden. Buna rağmen ailem her zaman benim yanımda oldu, destek çıktı. Sosyal aktivitelere katılmama yardımcı oldu, her zaman yönlendirdi. Bu şekilde de hayata başlamış oldum.
Barış küçükken çok hareketli, pratik bir çocuktu. Yani yetişmek imkansızdı. Kanadyenlerle çok güzel hani yürümesini alıştı mesela. O kadar koşardı ki herkes gördüğü zaman şey yapardı, düşecek diye çok korkarlardı. Küçük kaza geçirdiğinde yani nasıl anlatsam anlatılacak gibi değil, yaşanması gerekir. Biz yaşadık anne baba olarak ama arkasında o da bizi hiç şey yapmadı. Allah'a çok şükür ki yani boşa çıkartmadı. O kadar iradeliydi ki ileriye gitmesi için.
Biraz da tabii annesi çok destek yaptı buna. Biz tabii işe gelip gittiğimiz için ancak akşamdan akşama mücadelesini veriyorduk. Ama annesi günün 24 saati onun yanındaydı. Çocukluğunda biraz içine kapanıktı. Yani bu okul zamanında çoğu zaman odasına kapanırdı. Kırıkkale'deydik o zaman. Kapanırdı, hiç dışarı çıkmak istemezdi. Yani bir arkadaşı buna laf konuştuğu zaman bayağı zoruna giderdi. Ama biz bunu bayağı alıştırdığına kadar bayağı şeyini çektik. Sürekli yani dışarı saldık. Yani böyle arkadaşlarından oyun oynasın. Hatta miskete pek düşkündü. Milyon dediğimiz misket. Onu bayağı çok oynardı. Mahalle çocukları falan iterdi. Bayağı misket olmuştu bunun. Ama topa yönelik biraz kendisi çok düşkündü ama ben istemedim topa yönelik olmasını. Engelli olduğu için yani ben istemiyordum. Daha çok bunun müzisyen olmasını istedim. Okuyup da böyle iyi bir yere gelmesini istiyordum ama topu daha çok tercih etti.
Tek ayağı olmamasına rağmen Barış bir çocuktur ve her çocuk gibi o da yaramazdır.
Jimnastikle başladım diyebilirim ben spora. Çünkü evin içerisinde takla atardım, ellerim üzerinde yürüdüm. Yani hiperaktif bir çocukluğum geçti. Tabii ailem engelli olduğumdan dolayı beni aman oğlum yapma çünkü bir ayağım var, onu da kırıp işte kendine zarar verme gibisinden düşünceler olsa da ben işte odada tek kalsam onlar göremeyeceği yerde yine yapacağım hareketleri hiçbir zaman vazgeçmedim ve devamlı yaptım.
Her çocuk gibi okul çağı geldiğinde okula gider Barış. Evde yaptığı jimnastik hareketlerinin faydasını okulda görür.
İlkokula giderken de bizim Nevzat Kankuş beden eğitimi öğretmenim sayesinde de jimnastik takımına katıldım. Teneffüs aralarında ben salona gidip takla falan atarken hocam beni yakalıyor, dersi çalıyor ama ben duymuyorum tabii. Derse geldiğinde ben orada takla ellerim üzerinde atarken, yürürken görüp beni takıma dahil ediyor. 23 Nisan, 19 Mayıs gibi özel törenlere de çıkıp orada birçok gösterilerde bulundum.
Jimnastik takımında spor hayatı başlayan Barış'ın hayalinde futbol vardır her çocuk gibi. Bir futbolcu olma hayalini kurar her zaman.
Ben küçükken bir futbolcu hayalini kurardım tabii ki. Ama bir ayağımın olmadığını da biliyordum. Ona rağmen hayallerimden hiç vazgeçmedim ve beden eğitimi öğretmenim sayesinde ampute futbolla tanışmış oldum. Ve aynı zamanda ampute futbol oynarken de ve daha öncesinden Ronaldinho, dünya yıldızını ben örnek almışımdır. Her zaman onların videolarını izlemiştim. Ronaldinho, Messi, Ronaldo gibi büyük isimleri her zaman örnek alıp kendimi geliştirmek istedim.
Barış'ın hayatında en büyük destekçileri ailesi olur. Kendisine rehberlik yapanlarsa okulda öğretmenleridir.
Daha sonra lise hayatımda da yine beden eğitim derslerinde beden eğitimi öğretmenim Bekir Murat Altıntaş hocam beni ampute futbolla yönlendirdi. Çünkü derslerde biz futbol maçı yaparken beni özellikle izlerdi yani. Derslerde hep futbol maçı yaptırdı özellikle benim yapabildiğim branş olarak. Ampute futbolu araştırıyor, yani engelli futbolu araştırıyor ve ampute ile tanışıyor. Ampute futbola 2005 yılında katıldım. İlk gazilerden oluşan bir futbol takımı vardı Türkiye'de. Daha sonra da Süper Lig, 1. Lig, hani engelli arkadaşlarımız spora çektikçe bu şekilde de ampute futbol camiası da büyümüş oldu.
Lise çağında ampute futbola başlayan Barış, yeteneği azmiyle öne çıkar. Yıldızı yavaş yavaş parlamaktadır. Kısa sürede milli takıma çağrılır.
Ampute futbolu 2005 yılında geldiğimde ilk senemde Dünya Şampiyonası'na katıldık Brezilya'da. Burada çok tecrübesizdik. İlk takım olmasına rağmen Dünya Şampiyonası'na gidip kötü dereceyle demeyelim, önümüzdeki seneler için güzel bir başlangıç oldu. Bir tecrübe oldu. Yani 2007 Dünya Şampiyonası'nı ülkemizde düzenledik Antalya'da. Burada çok güzel bir maçlar çıkartarak hatta ilk maçımızı da İngiltere'ye karşı oynadık. 2-0 kazandık. O yağmurun altında, yani o soğuğa rağmen güzel bir mücadele edip bayrağımızı temsil ederek İngiltere'ye 2 golle 2-0 maçı bitirdik. Daha sonra maçlarımız hep o iyi geçti. Çünkü çok çalışmıştık 2005 ve 2007 arası Dünya Şampiyonası dönüşü. O sonucu taçlandırmak istiyorduk. Dünya şampiyonu olamadık ama üçüncülük, dördüncülük maçında son dünya şampiyonu olan Brezilya'yı ülkemizde devirip 1-0 yenerek dünya üçüncülüğünü elde etmiş olduk. Yine aynı şekilde 2008 yılında Avrupa Şampiyonası'nda final oynayıp Ruslara karşı burada da finali kaybettik ama finale kadar tabii ki en iyi şekilde mücadelemize çıkmış olduk. 2010 Dünya Şampiyonası Arjantin'de düzenlenmişti. Burada da derecemizi koruyup 18 ülkeden yine dünya üçüncülüğünü yaşadık. 2012'de de yine tekrar ve hayatımın en güzel gollerini ve önemli gollerini orada attım. Tabii ki takım halinde, takım mücadelesi yaparak takım arkadaşlarımıza o özgüvenli çalışarak sahaya aktar, hocalarımızın vermiş olduğu bilgilerini, tecrübelerini aktarıp bu derecelerimizi hep koruduk. İnşallah en son Dünya Şampiyonası da ülkemizde düzenlenmesi planlanıyor. İnşallah bu sefer Dünya Şampiyonu olmak istiyoruz.
Milli takım formasını terleten, en iyi şekilde ülkesini temsil etmeye çalışan Barış'ın hayatında spor tutkusu, aynı zamanda eğitim hayatının oluşmasında da başrol oynar.
Sadece futbol bana bu şampiyonluklar, madalyalıklar kazandırmadı. Okul hayatımda da, üniversite hayatımda da bir kapı açtı. 2008 Avrupa Şampiyonası sonrası Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'na takım arkadaşım Rahmi Özcan'la birlikte üniversite hayatımız başlamış oldu. Ve engelliler için de çok büyük bir adım olduğunu düşünüyorum. Hem milli takımdasın, milli sporcusun, başarılarınız var takım olarak. Aynı zamanda üniversite öğrencisiniz. Bu çok tabii ki bizim için, gelecekteki engelli arkadaşlarımız için çok önemliydi.
Bu kapıyı açmış olduk ve yine bütün derslerimiz uygulamalıydı. Hem uygulamalı hem teorik. Elimden geldiği kadarıyla başarılı olmak istedim. Benim futbolcu, yani milli sporcu olduğum için atletizm hocam, Barış derslere katılmayabilirsin, yani şu şekilde diyordu bana. Derslerimizde uygulamalı, zaten milli sporcusun, antrenmanlısın. Hani yapmayabilirsin, yanımda olmam bile yeterli demişti Hacı Ahmet Pekel. Ama ben yapacağımı inanıyordum. Çünkü çok hareketliydim. Sporun her dalını sevdiğim için büyük keyifle derslere katılıyordum. Bir gün işte uzun atlama, yüksek atlama, 100 metre koşusu, hatta 6 kilometre gazi koşusuna katıldım.
Başarılı bir öğrencidir Barış. Eğitim hayatında birden fazla spor dalıyla ilgilenir. Mezun olduktan sonra ise bir ilki gerçekleştirir.
Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'ndan antrenörlük mezunuyum. Aynı zamanda formasyon alıp beden eğitimi öğretmenliğine geçiş yaptım. Bizim böyle bir engelimiz vardı. Bedensel engelli olup beden eğitimi öğretmenliği olamıyorduk. Ama bunu aşarak bir ilki yaşattığım için çok mutluyum, çok gururluyum. Şimdi neden olamıyorduk? Bedensel engelli olarak beden eğitim bölümünü zaten üniversitelerimizde hiçbir yerde açılmıyordu engelimizden dolayı. Bunu açtığım için çok mutluyum ve gururluyum. Ve şu anda duyuyorum ki üniversiteler beden eğitim bölümünde öğretmenlik bölümü bedensel engellileri açmış oluyor ve daha da üniversiteler açıyor. Bunları duydukça, gördükçe ve yaşadıkça inanın gerçekten çok mutlu oluyorum.
Ampute Futbol Süper Ligi'nin başarılı, dikkat çekici bir oyuncusudur Barış. Hem saha içinde hem de saha dışında kişiliği ve enerjisiyle gösterir kendini. Kısa sürede ise aranan oyunculardan biri haline gelir.
Daha önce Ankara takımlarında oynadım. 8 yıl bir takımda oynadım. 2 yıl bir Ankara takımında oynadım. Daha sonra Şahinbey Belediyesi 1. Lig'den Süper Lig'e çıktı ve çok önemli transferler yaptı. Nurettin abi gibi, Yakup Aydın gibi, Yalçın abi gibi önemli transferler yaptı ve bana geldiler, seni takımda görmek istiyoruz dediğinde ben çok mutlu oldum, araştırdım. Daha önce de gelmiştim Antep'e ve o şekilde transferim gerçekleşti. Hocalarım sayesinde, takım arkadaşlarım sayesinde, başkanlığımız Cuma Güzel istemesi sonucunda o şekilde de başlamış oldum.
Barış'ı aldıktan sonra mesela bizim kulübümüzde Barış ayağında sporcularımızın da olması, milli takım kalecisi Fatih Karakuş'un da olması, takımımız gerçekten iyi bir takım. Barış'la beraber daha bir güçlendik. İnşallah bu sezonda ligde ikinci sırada bitirip Şahinbey Belediyespor'umuza ikincilik armağan etmeye temenni ediyoruz.
Barış Gaziantep'e ayrı bir pozitif bir enerji sağladı. Niçin? Barış gerçekten kendisi de böyle hayat dolu bir kardeşimiz. Ben onu bu hale getiren, spora sevdiren, hayata sevdiren hem ailesini tebrik ediyorum, hem de ona emek veren hocalarını tebrik ediyorum. Gaziantep'e de geldiği günden beri biz onu transfer etmiştik. Geldiği günden beri hem takıma bir heyecan kattı, hem de Gaziantep'e bir heyecan kattı. Barış biliyorsunuz öğretmen oldu. Bizim burada Gaziantep'te bir okulda öğretmenliğe başladı ama öğrenciler onu çok seviyor. Ve bütün maçlarımıza gelerek belediye başkanımız şaşırdı. Diyor ya bunlar diyor bizim amigolardan daha iyi tezahürat yapıyorlar. Çünkü Barış'ı gerçekten çok seviyorlar ve canla başla destek oluyorlar. Onun için Gaziantep Barış'ı bağrına bastı.
Hocanın maçına gitmiştik. Gerçekten ben normalde maçı hiç sevmeyen biriyim. İlk maçında hocamız olduğu için gitmiştim ve o maçta birçok şeyi öğrendim. Hayata tutunmamız gerektiğini öğrendim. Karşımıza çıkan engelleri aşmamız gerektiğini öğrendim ve hocanın ikinci maçında büyük bir gururla gittim oraya.
Geçen sene Süper Lig'e yeni çıkmamıza rağmen ligi 3. bitirdik. Bu çok büyük başarı ve bu sene de çok iyi gidiyoruz. 5 maçı geride bıraktık ama şu an ikinciyiz. Yani adım adım şampiyonluğa Şahinbey Belediyesi olarak gidiyoruz ampute futbolda. Futbol zaten bir takım oyunu. Ne kadar da bireysel olarak öne çıksanız da takım olarak başarılı olmak zorundasınız. Yani ben başarılarımı takım arkadaşlarıma borçluyum. Çünkü onlar sayesinde biz maçları çıkartıyoruz. Onların vermiş olduğu emek, hepimizin vermiş olduğu emek sonucu maçlarımızı kazanıp mutlu bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Hocamız Ökkeş Böke inanılmaz çalıştırıyor. Hafta içi full time bizi antrenmana alıyor. Kondisyon, koordinasyon, teknik, taktik.
Şahinbey ampute futbol takımına transfer olduktan bir sene sonra ise Barış, Gaziantep'e öğretmen olarak atanır.
Zeliha Zilan Kız Anadolu Lisesi olmasına rağmen benim ilk deneyimim. Burada tabii ki çok heyecanlıyım çünkü benim hayatımı yönlendiren hep beden eğitimi öğretmenleri olmuştu bu zamana kadar. İlkokulda, üniversitede, lisede hep beden eğitimi öğretmenlerim sayesinde ben sporlara devam ettim. Onların görüş açısına göre. Ve şimdi de ben o mesleği yaptığım için gerçekten çok mutluyum.
İlkokula geldiğimde kayıt olduğum gün Barış Hoca'nın haberlerde görmüştüm. İlk engelli öğretmen olarak. Daha sonra çok hani merak etmiştim. Hiç aklımın ucunda yoktu okula gelince bizim Barış Hoca'nın öğrencileri olacağımız bu apayrı bir gurur.
Kısa sürede farkını gösterir Barış okulda. Bir kız lisesi olmasına rağmen futbolu, sporu sevdirir öğrencilerine. Bir rol modeldir. Bir örnektir herkes için.
Barış Hoca davranışlarıyla öğrencilere çok güzel örnek oluyor. Ben de çok hayranlık duyuyorum ona. Birlikte çalıştığımız için gerçekten çok mutluyum.
Bedenen engelli olmak, engelli olmak değildir. Yani bu engelli olduğun zaman başarmayacağın anlamına gelmez. Başarabilmek için illa fiziki yapıdan yani sağlam olmak anlamına gelmiyor. Biz bunu Barış Hocam'da burada fark ettik, görüyoruz ve bunun da diğer insanlara faydalı olacağını düşünüyorum.
2008'den bu yana yani Barış'la arkadaşız. İyi biri. En önemlisi istekli, azimli. Yani sadece amputeyle değil, hem yüksek atlamayla hem koşuyla çok yani başarılı biri. Onunla aynı takımda oynamak yani biz yani hem kendi şahsım hem de takım adına iyi bir şey. İnşallah bizden de devam eder.
Spora adanmış bir hayatın insanıdır Barış. Sporla hayata tutunmuş, sporla hayatına yön vermiş, sporla geleceğini kazanmıştır.
Bir günüm gerçekten yoğun ve akıcı bir şekilde geçiyor. Sabah kalkıp kahvaltımı yapıp okuluma gidiyorum büyük bir zevkle, büyük bir mutlulukla. Sabah 8'de dersimiz başlıyor, 12'de aramız oluyor ve 3'e kadar devam ediyor. 3'ten sonra ben amputa futbol antrenmanlarına gidiyorum. Salı, çarşamba ve perşembe günleri antrenmanlar yapıyoruz. Aynı zamanda cuma günleri dersim yok.
Futbol haricinde atletizmle ilgilenir Barış. Bir gün televizyonda gördüğü olimpiyat şampiyonalarında yer alacağını hayal eder ve inanır kendine. Her şeye rağmen inanır ve hayalini gerçekleştirmek için mücadele eder.
2008 işte üniversite hayatım olduğunda derslerimizde atletizm dersi benim için çok vazgeçemeyeceğim derslerden birisiydi. Çünkü olimpiyatları izliyordum. Ondan öncesine dönüş yapacağım çünkü ben bir ayağımın olmadığını bile bile o sporculuk hayalimden hiçbir zaman vazgeçmedim. Kafamı yastığa koyduğumda o sporculuk hayalini, futbolcu olduğumu, olimpiyatlardaki o coşkuyu zaten hayalimde yaşayıp bunu hissediyordum. Bunu hissetmek çok önemli. Çünkü o duygulanmak, gözlerinizden yaş gelmesi, yani inanın ben sanki o stadyumun içindeydim. Yani o duyguyu yaşıyordum. O gol sevincini taraftarımla, takım arkadaşlarımla paylaşmanın duygusunu zaten yaşıyordum. Ve Allah da bana böyle bir nasip etti. Bilmiyorum, galiba çok istedim, çok düşündüm, bilmiyorum.
Bir koşu protezine ihtiyacı vardır Barış'ın o yıllarda. Maddi olarak karşılanması pek kolay değildir ama istemek her şeyin başlangıcıdır. Bir televizyon programındaysa Barış'ı hayaline kavuşturan tanıdık bir isimdir.
Hacı Ahmet Pekel hocam, atletizm hocam beni Barış seni uçuracak bir proteze, bir ayağa ihtiyacım var dediğinde ben o saatten itibaren tamamen o protezi nasıl sahip olurum diye uğraştım. Birçok yerlere görüştüm, ettim ama nedense bir türlü olmadı. Tabii çok üzüldüm, çok uğraştım, yeri geldi ağladım ama hiçbir zaman da vazgeçmedim, pes etmedim çünkü o hayalimi gerçekleştirmek istedim. Bir yarışma programında Sayın Hülya Avşar'la tanışma imkanı buldum. Kendisine anlattım, ampute futboldaki başarılarımızdan bahsettim. Yani ülkemi sadece ampute futbolda değil, atletizmde de olimpiyatlarda temsil edeceğimi söyledim. Ve bir koşu protezine sahip olmam gerektiğini de ilettim. Yani kendisi beni inanılmaz karşıladı. Büyük keyifle dinledi. Bana inandığını o bakışlarından anladım. Yani inanın ben o odadan çıktıktan sonra eve gözyaşlarımla, inanılmaz bir sevinç, gözyaşı bu şekilde eve döndüm.
Hülya Avşar sayesinde bir protezi olur Barış'ın. O protezle koşar hayallerine Barış. Dereceler, madalyalar o protezle kazanılır.
Ve bir ay sonra kendi Hülya Cup bütçesinden bir proteze sahip oldum. Koşu protezine sahip oldum. Ve o şekilde çalışmalar sonucunda 100 metre branşında Avrupa 5.si, aynı zamanda yüksek atlama branşında da Avrupa 2.lik madalyasını ülkeme kazandırmış oldum. Şimdi hedeflerimiz olimpiyatlar. 2016 olimpiyatlar için tüm hızla çalışmalarıma devam ediyorum. Aynı zamanda ampute futbol, atletizmde yüksek atlama ve 100 metre yarışlarında en iyi şekilde hazırlanıyorum. Burada en büyük eksikliklerimizden bir tanesi sponsorluk. Yani belediyemiz destek çıkıyor, Şahinbey Belediyesi. Ancak bir özel sponsorum olmadığından dolayı bir protezin bakımı, işte yıllık bütçe, kamplar gibi çok eksik kalıyoruz. Bizler sadece bir öncüyüz, bir örneğiz. Yani ben sporla kazandım, onu söyleyebilirim bu hayatı. Sporla kazandım, çok mutluyum. Yani onlar da kendi yeteneklerini keşfederek bu şekilde yönlenebilir hayata.
Barış için hayat engelsizdir her şeye rağmen. Hayaldir her şeyi mümkün kılan. Bir hayalin savaşçısı olmaktır. Ampute milli takımda dünya şampiyonluğu hedefinde olan Barış'ın 2016 Rio Olimpiyatlarında ise hedefi altın madalya.
Önümüzdeki sene 2016 Rio Olimpiyatları var. Tabii bu çok önemli. Dünyanın en büyük organizasyonudur olimpiyatlar. Olacağım için inşallah bir sakatlık falan olmazsa olacağım için çok mutluyum. İnşallah ülkemi de 2016 Rio Olimpiyatlarında temsil etmek istiyorum ve İstiklal Marşımızı söyletmek istiyorum.
Altın madalyanın sahibi ben inanıyorum ki Barış Telli hocamız olacak ve beden eğitimi hocamızın Rio 2016 Rio Olimpiyatlarında bu başarıyı da kazanacağına kesinlikle canı gönülden inanıyorum.
Biz 9F olarak Barış hocamızdan Rio Olimpiyatlarında büyük bir başarı bekliyoruz.
Çocuklar bizim için her şey yani. Yani onların başarısı bizim başarımız.
Olimpiyatlara katılacak ve orada da tabii başarısını bekleriz biz bunun. Her ana baba ister.
Ailem her zaman ön planda gelir. Annem, babam, kardeşim, abim. Ya bunlar benim hayatımı yönlendiren, destek olan. Ben sakatlanırım mesela, annem hemen tedavi amaçlı gelir, tedavi eder. Yani bir doktor belgesi yok sadece. Doktorluk belgesi yok. İnanın bir doktorluk kadar bilgisi var. Aile dediğim gibi çok önemli. Kardeşim mesela beni örnek alıyor. O da boks sporuyla uğraşıyor. Tekvando ve boksa gidiyor şu an. Kendisi 16 yaşında. İnşallah gelecekte de iyi bir sporcu olmasını diliyorum. Ben de elimden geleni, en büyük örneği ben olarak görüyorum kendisi. Aynı zamanda ben bir öğretmenim sonuçta. Kız Anadolu Lisesi olmasına rağmen yani burada da zaten kız takım var, kız futbol takım var. Yani bir bayana, bir kıza futbolu sevdirmek çok önemliydi. Benim için gurur verici.
Tek ayağının üzerinde hayali için savaşan bir spor insanı Barış Telli. Hem ampute milli futbol takımında milli formayı taşımanın gururunu yaşıyor hem de atletizmde. Teşekkürler Barış Telli. Bir hayalin sahibi olduğun için, o hayali gerçekleştirmek uğruna mücadele ettiğin ve örnek bir insan olduğun için. Şimdiden başarılar. İnanıyoruz ki ülkemizi başarıyla temsil edeceksin.
Engelli olmama rağmen, bütün zorlu yaşantıya rağmen, yani çünkü engelli başlıyorsun hayata, herkesin bakış açısı farklı, çok Türk toplumu olarak zaten duygusalız ve o şekilde hayatı sürdürmek gerçekten zor. Bir şeylerin başarmak için de bütün olumsuzluklara rağmen hiçbir zaman hayallerimden, mücadelemden vazgeçmedim ve şimdi beden eğitimi öğretmeniyim ve gelecek nesile bu düşüncelerimi, fikirlerimi, hayallerimi ve yaşadıklarımı, madalyalarımı, her şeyi, şampiyonluklarımı gönül rahatlığıyla anlatıyorum.